Peygamberler kabirlerinde diridirler, namaz kılıyorlar, her sene hacca gidiyorlar ve hatta eşleriyle cima ediyorlar diyor. Bu hadis-i şerif sahihtir.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Öncelikle bu rivayet kaynak olarak bize sorulduğunda Ebu Ya'la'nın müsnedi olarak bizlere sunulmakta ve bu şekilde internette birçok yerde arattığınızda soru olarak hadis bu şekilde midir şeklinde sorulmaktadır. Ebu Ya'la'nın müsnedi de dahil hiçbir hadis kitabında bu şekilde geçmemektedir. Bu şekilde hadistir şeklinde geçmemektedir. Rivayet sahih midir? Evet. Ancak rivayetin bir yere kadarki olan kısmı sahihtir. Kalan kısmı sahih değildir. Hadis-i şerif şu şekilde geçmektedir. El enbiya'u ahya'un fi kuburihim yusallun. Enbiya-i izamın tamamı kabirlerinde diridirler ve namaz kılmaktadırlar. Bununla alakalı İmam Beyhaki rahmetullahi aleyh bu hadisin sahih olduğunu söylemiştir ve bu hadisle alakalı beyanında bulunurken onun sahih olduğunu söyleyip peygamberlerin kabirlerinde diri olduğunu anlatmış. Hatta bununla alakalı İmam Suyuti Kabir Alemi eserinde peygamberlerin Allah'ı zikretmek olan namazda bulunması, yani namazı kılıyor olmaları, yeryüzündeki en büyük nimetin Allah'ı zikretmek olması dolayısıyla kabirde çok büyük bir nimetle nimetlendirdikleri, nimetlendirildikleri anlamına geldiğini açıklamış, beyan etmiştir. Biz ehli sünnet olarak neye iman etmekteyiz? Kabir azabının varlığına iman etmekteyiz. Peki bir soru. Diğer insanlar kabirlerinde ölü müler? Hayır. O insanların ölü olmaları sadece bedenen ölü oldukları anlamına gelir. Kabirde dirilecek olan ve nihayetinde azap görecek veya cennet bahçelerinden bir bahçeye işte layık görülecek olan bireyler, diğer canlı türleri de aynı şekilde diridirler ve onlar da ya Allah'ın azabından bir azap ya da Allah'ın rahmetinden bir rahmet ile muamele görmektedirler. O yüzden peygamberler kabirlerinde diridirler ve namaz kılıyorlar. Sahih rivayetinin üzerine eklemeler yapıp hacca giderler, cima ederler şeklinde eklemeler yapmaya hacet yoktur. Zaten insanların sürekli Müslümanlar bel altı konuşuyormuş gibi bir algıya sebebiyet verecek iğrenç söylemlere bu kırılgan zeminde kapı aralamaya çalıştıkları bir atmosferde bu nevi uydurma eklentiler veya bu nevi sahih olmayan bir isnada sahip olmayan eklemeler İslami anlamdan kişilerin zihin dünyalarına zarar vermektedir. Yapılmaması daha eftaldir, daha evladır. Resulullah adına konuşuluyorsa veya onun bir beyanda bulunduğuna yönelik kişiler beyanda bulunuyorlarsa daha dikkatli olmalıdırlar. Vesselam.